Evet, şimdi e, seans notlarında değerli bir ismi ağırlıyoruz. Yatırım Finansman Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Yönetmeni Vahap Taştan bizimle beraber. Vahap, hoş geldin.
Hoş bulduk Reyhan. Sağ ol.
Burada son dakika gelişmeleri yansıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan ekonomiyle ilgili değerlendirmeler var. Ekonomideki sıkıntıların yıl sonundan itibaren hızla hafiflemeye başladığını hep birlikte göreceğiz e, mesajını veriyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Vatandaşlarımızın her biri ülkenin büyümesiyle ortaya çıkacak kaynaktan hak ettiği payı mutlaka alacak da demiş. Bu şekilde değerlendirmeler var. İzleyicilerimiz son dakika gelişmelerini ekrandan takip edebilir. Şimdi Sevcan az önce bize hani şu soruya cevap aradı. S and P beş yüz tarafında enerji hisseleri gözden düştü mü diye. Bir taraftan baktığımız zaman hani neden gözden düştü dersek, çünkü teknolojide inanılmaz bir sıçrama var. NVIDIA kaynaklı, yapay zeka kaynaklı ve hani yurt dışında şu anda hani yurt dışı basını karıştırdığım zaman en çok gözüme çarpanlardan bir tanesi de o, işte bir e, balon mu var, patlayacak mı, teknoloji balonu mu diye. Şimdi Quartz'ta gördüm, e, Apollo Global Management'ın baş ekonomisti şöyle bir değerlendirmede bulunmuş. bin dokuz yüz doksanların dot-com balonundaki şirketlerin e, o fazla değerlenmesinden dahi daha yüksek değerlere sahip bu şirketler e, overvalued, yani fazla fazla değerlenmiş durumda diyor. Katılıyor musun?
Ee, tabii şunu söylemek lazım. Yani tam aslında sen söylemesen ben söyleyecektim. Yani bu doksanlarda, iki binlerde o patlayan e, dotcom krizi, yani Amerika'daki teknoloji şirketlerindeki patlama.
Evet.
E, şu var, e, bu dönem bir verimlilik şokunun yaşandığı bir dönem. Yani e, işte bir teknoloji şoku var. Biz bunu işte iktisatta üretim fonksiyonlarında da çok fazla konuşuyoruz ve genele yayılacak bir teknoloji şoku bu. E, bu tip dönemlerde tabii söz konusu teknoloji sektörü ise teknoloji sektöründe bir balon ihtimali her zaman yüksek ve art, artması da e, muhtemel ama gelen karlar var, gelmesi beklenen karlar var. Bunlar e, tamamen e, sektöre olan talebi artırıyor. Şu anda herhalde e, Google'da en çok aranan kelimelerden biri işte Nvidia'nın fiyatı.
Evet.
Nvidia'nın e, işte gelimi, yani yıldan yıla ne kadar gitmiş. Geçen hatta şeyi gördüm, yani Nvidia ile Microsoft'un bir karşılaştırması vardı böyle e, işte yıldan yıla piyasa değerleri ne kadar e, oldu şeklinde.
Evet.
Bunun şu aşamada patlamasını yani bekleyemezsiniz. Mutlaka bir e, bir tetik olması gerekiyor ama tehlikeli seviyelerde mi? Evet. Yani şu aşamada şu anki fiyattan hadi gidelim Nvidia alalım gibi bir yoruma girişmek çok çok zor. Bir de şu var, hani geçmiş dönemlerde Nasdaq'ta da bu tartışma konusu oldu. Yani e, bu şirketlerin piyasa değerleri arttıkça borsalardaki ağırlığı da artıyor ve dolayısıyla bizde oldu ki mesela bizde BIST yüz, BIST otuz endeksinde bazen bakıyoruz.
iki üç şirket ayakta tutuyor ya da işte aşağı çekiyor gibi bir görüntü oluyor. Aynı şey Nasdaq için de geçerliydi. Nasdaq sonrasında bununla ilgili bir takım önlemler e, almaya e, kalkıştı ama genel resimde bence teknoloji şirketlerinin geldiği seviye e, çok yüksek. E, S and P'nin geldiği seviyeler de işte hani Sevcan da az önce altını çizdi. Çok yüksek F K'larla yavaş yavaş işlem görmeye başladı. Çok rahatsız edici değil çünkü e, geçen sene bu zamanlar iki bin yirmi dördün başı için şey konuşuyorduk. Amerika'da resesyon konuşuyorduk. E, on üç çeyrektir e, Amerika'da şirketlerin ya da S and P beş yüzdeki şirketlerin ciroları büyüyor. Net kar büyümeleri yine sağlıklı. Belki önceki yılların ortalamasının altındaki normal. Yani iki bin yirmiden sonra o çok büyük bir sıçrama döneminde şirketler net karlarını çok büyük bir düzeyde e, arttırdı. Ama şirket kar büyümeleri de olumlu, ciro büyümeleri de dediğim gibi yine e, yüksek. Enerji sektörünün talep görmemesi, enerji sektörünün çok büyük bir kayıpta olmasından kaynaklı değil. Senin de altını çizdiğin üzere aslında teknoloji sektörünün ciddi bir talep görmesinden de kaynaklanıyor ama e, şu an F K bazında baktığımda yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi bir düzeylerinin üzerinde bir S and P var. Hı hı. Bu biraz rahatsız ediyor ama hani şöyle genel e, S and P için söyleyeceğimi söyleyeyim. beş binin üzerinde bir S and P'den ben şu aşamada çok korkmadığımı da e, belirteyim. Bu yıl biraz daha teknoloji sektörü belki ilgi görecek ama o ilgi bu yılı yani geçen yıla göre iki bin yirmi üçe göre bir miktar azalırsa şaşırtıcı olmaz. Hatta bence olması gereken de biraz o.
Teknolojide hani insanlar biraz sanıyorum ki şu anda değil biraz daha gelecekteki olabilecekleri satın alıyor gibi duruyor. Dolayısıyla hani belki evet bu kadar sıcak bir trend bu yıla yayılsa da önümüzdeki yıllarda da yine bu trendin devam etmesini bekleyebiliriz.
Hı hı.
Ama S and P beş yüz için beş bin seviyesine dikkat çektin. beş bin seviyesinin üzerinde bir S and P acaba küresel risk iştahı için ne anlama geliyor? Hani orada dikkat edilmesi gerekenler neler? Özellikle de işte Fed'e dair kafalar karışık ve faiz indiriminin takvimi bu kadar belirsizken.
Aslında yani Fed'e dair beklentiler geçmiş döneme göre yaşıyor. Yani üç dört aya göre ya da işte Aralık toplantısını hatırla Fed'in. E, piyasa ile Fed arasında çok büyük bir uçurum varken şu an o beklentiler uyumlandı.
Evet.
Yani işte Haziran aynen öyle.
Biraz daha yakınsadı değil mi?
Avrupa Merkez Bankası da artık Haziran'ı böyle e, ufak tefek telaffuz etmeye başladı. O yüzden ben orada çok böyle Fed'den e, çok büyük bir negatif şok beklentisi içerisinde değilim. Ama e, hani yine teknoloji sektörüne gelecek konu, bir şok oluşma ihtimali her zaman yüksek o tarafta. Çok fazla kontrol edilebilir bir alan olmamasının da aslında etkisi var. Çok büyük bir yatırım var. Ee, yani bugün işte Bitcoin demin altını sen de çizdin. Yani elli yedi bin doları bir anda gördü. İşte bir şirketin tek alımı, fonlara olan taleplerin çok yüksek olması geçtiğimiz ay yanılmıyorsam yani bu E T F taleplerinin onay gelmesi sonrasında en yüksek fon girişlerinden biri oldu kripto tarafına. Bunlar da etkili.
Bu arada Bloomberg verilerine göre net girişler on bir Ocak'tan bu yana altı nokta bir milyar dolar olarak gerçekleşti.
Hı? Hı? Oldukça yüksek ve bunun da artması aslına bakarsan bekleniyor. Kısa vade burası talep görecek. Benim gördüğüm o.
Ve e, buradan e, işte içinde e, blockchain teknolojisi barındıran şirketler de zaten dün o hareketini yapanlar var. Bugün muhtemelen o hareket biraz daha devam edecek. S and P ve Nasdaq'ta yine teknoloji tarafı ayrışacak. Ama e, sorduğun soruya da cevap verecek olursam beş bin üzerindeki S and P, biz bunu sabah notlarında da paylaşıyoruz yatırımcılarımıza. Küresel risk iştahını büyük ölçüde destekleyecek. Ama hani grafikte de, ilk grafikte de şu anda e, belki görülebilir. E, S and P'nin şu anda hem fiyat kazanç oranı hem e, piyasa değeri defter değeri bazında yüksek seviyelerde olduğunu e, burada e, göstermek mümkün. E,
Evet, e, bakalım yani bunları hepsini e, izleyeceğiz ama S and P beş yüz ile ilgili şimdi bir grafik var, onu bu tarafa alıp e, göstermeye çalışalım.
hı hı.
Şöyle bir bakalım, sen istersen grafiğin üzerinden bize anlat.
Tabii ki. Hı hı. Ee, yani şu anda galiba bu grafikteyiz. Bir sağdaki grafiğe geçilmesini e, rica edeceğim şu anda.
Evet.
Ve gördüğümüz şu, yani beş bin üzerinde bir S and P var. Yukarıdaki beyaz grafik S and P'yi gösteriyor. Aşağıdaki kırmızı ve mavi çizgilerde aslında S and P'nin hem fiyat kazanç oranını hem de piyasa değeri defter değeri rakamlarını gösteriyor ve iki bin yirmi ikinin, yani iki bin yirmi ikinin zirvelerinde bir fiyat kazanç oranı var ve piyasa değeri defter değeri var.
Şurada.
Nedir fiyat kazanç oranı? Kabaca istersen onu da bir e, hani açıklayalım. bir lira kazanç için ne kadar verirsiniz? Aslında bir lira kazancınızı ne kadar yılda amorti edersiniz gibi bir sorunun cevabı. E, karşılaştırma açısından da şöyle söyleyeceğim. yirmi yirmi beş gibi bir rakam var e, burada işte e, fiyat kazanç oranı için. Şu anda BIST'in fiyat kazanç oranı yedilerde.
Hı hı.
Yani tabii çok karşılaştırmak doğru değil. Yani BIST'le S and P'yi e, işte çarpan bazında karşılaştırmak çok doğru değil. Bir kere aynı kümede değiller. Ama e, görünen şu ki S and P e, BIST'in nereden baksan üç katı e, pahalılığında işlem görüyor. S and P'nin BIST'in üzerine bir üç katı pahalılığı söz konusu gibi bir kabaca bir yorum yapmak e, çok yanlış olmaz.
Evet.
Ama yine söylüyorum tabii iki farklı piyasa piyasadan bahsediyoruz. Sadece işte kafada bir şey oluşması e, açısından söylüyorum ama genel resimde dediğim gibi yani beş bin üzerindeki bir S and P bence e, piyasayı desteklemeye devam edecektir. Ne kadar sürdürülebilir? Hadi bunu da tartışalım. Yani patinaj çekmeye başlıyoruz beş bin üzerinde.
Evet.
Biraz kar satışı gelecek. Yani birkaç haftadır diyeyim beklediğimiz o satışlar bu, bu ara gelebilir.
Yani şöyle bir durum var. Piyasalar ne olursa olsun bardağın sanki dolu kısmını görmeye çalışıyorlar gibi. Çünkü hani enflasyon verisi olumsuz, yani piyasa beklentilerinin üzerinde biraz hani ısınmaya işaret eden bir şekilde gelince, örneğin işte geçtiğimiz hafta paylaşmıştım U B S'ten gelen bir rapor. E, Enflasyonun canlı olmasının tüketimi devam ettirdiği için şirket bilançolarına iyi yansıyacağını söylüyor. Dolayısıyla hani burada da yine olumlu olarak gösteriyor. Diğer taraftan enflasyon aşağı gelse bu sefer Fed faiz indirimlerine başlayacak beklentisi var. E, o da iyi piyasa açısından.
Hı hı hı.
Dolayısıyla hani böyle her şeyin çok iyi, güllük gülistanlık olduğu, e, teknolojinin almış başını gittiği bir yerden, bir ortamdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ama acaba işte bir noktada bir toslama, duvara toslama olacak mı olmayacak mı? Bu anlamda hani ne kadar temkinli olmakta fayda var.
Çok şok düzeltmeler, kısa vadede böyle çok sert düşüşler bence alım fırsatı. Onu öncelikle söyleyeyim ama böyle biraz daha vadeye yayılacak geri çekilmeler daha sağlıklı olur. En azından böyle düşüşlerde alım için belki biraz daha fırsat verir diye düşünüyorum S and P için. Enflasyonla ilgili söylediğim bizim BIST için olan hikayeyle neredeyse aynı.
Evet.
Yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç şeyi konuşuyorduk, hatırlarsın. Yani enflasyondan dolayı cirolar nominal anlamda artacak. Bu da işte şirket karlılıklarını yukarı çekecek. Bu da fiyatları yukarı taşıyabilir gibi bir yorumdaydık. S and P için de bir senaryo. İkinci senaryo da aslında senin söylediğin şey, e, ikinci olarak söylediğin şey, e, enflasyonun gerilediği bir ortamda Fed'in faiz artırım süreci zaten Haziran'da başlayacak. Ben çok böyle Haziran'ın ötesine geçebileceğini düşünmüyorum açıkçası ama piyasa hala çok e, şey ısınmış durumda. O sıcaklığını kaybetmedi. Nereden anlıyoruz bunu? İstihdam piyasası çok kuvvetli. Nereden anlıyoruz? E, şu anki faizlere karşın konut satışları hala çok yüksek. Nereden anlıyoruz? Mortgage başvuruları haftalık olarak hala çok yüksek seviyelerde. Şu anki faizlere rağmen Fed için bir bahane oluşturabilir ama Haziran'da ilk faiz indirimi bekleyeceğiz. Sonrası için belki Fed biraz daha yavaş gidebilir. Şu anki reel faizler seviyesini ben olumlu buluyorum. Ama e, verilen mesajlar sinyal açısından ise e, piyasayı biraz daha gevşek tutuyor, o kesin.
Evet. Biraz önce sen e, borsanın, bizim borsamızın F K'sı ile S and P beş yüzü kıyaslamıştın. Biraz da e, son beş dakikamız içeriye borsaya bakalım dilersen. Orada e, şu an itibariyle hani dokuz bin dört yüzü geçmekte çok zorlandı endeks. Oradan geri çek-, çekildi. İki gündür biraz bir realizasyon olduğunu görmek mümkün oluyor. Ne dersin? Bu grafiğe baktığımız zaman biz e, ne görüyoruz ve beklentiler nasıl borsa tarafından?
Şimdi dokuz bin dört yüzlerde bir zorlanma var, o kesin. Ee, şu an grafiğe hani baktığımızda beyaz çizgi Borsa İstanbul yüz endeksini gösteriyor. Aşağıdaki iki çizgi ise kırmızı olan çizgi Borsa İstanbul yüz endeksinde işte iki yüz günlük ortalamasının üzerinde olan şirketlerin sayısını gösteriyor. Mavi ise aslında elli günlük ortalaması üzerinde olan şirketleri gösteriyor. Genel olarak BIST'in neredeyse yüzde doksanından, yüzde doksandan daha fazlası hem elli günlük hem iki yüz günlük ortalamasının üzerinde. Bu ne demek? Kısa vadede endeks bir doyum noktasına ulaştı yorumu burada yapılabilir. Ve dokuz bin dört yüzlerdeki zorlanmada iki tane gerekçemiz var. Bir, son günlerde hacim biraz azalmaya başladı. İki, son beş haftadır Yabancı beş yüz otuz milyon dolar gibi bir alış yapmıştı. Geçen haftanın rakamlarını hatırla. Merkez Bankası'nın bu perşembe paylaştığı istatistikleri hatırla.
Evet.
E orada hafif böyle bir satış var. Bu satış belki bu hafta da hani devam edebilir. dokuz bin dört yüzlerden bir düzeltme bence sağlıklı olur. Ama şöyle bir şey de var. Yani işte BIST için e, biliyorsun on iki aylık hedefler on bir binlerde. İşte yüzde yirmi, yüzde yirmi bir gibi bir marj olsa orada. E, yani sekiz bin yedi yüzler, sekiz bin beş yüzlerde işte kabaca yüzde sekiz, yüzde dokuz bir düzeltme alanı sunsa kar marjınızla stop marjınız arasında iki kat kadar bir fark var. Buradan pozisyona girmek için düşünenlerde bir mantıklı gerekçe var. Ama orta vadeli alımlarda ben buralardan alıcı değilim. Biraz nakde geçmeyi uygun görüyorum. <clears throat> Kısa vadeli biz e, günlük hisse önerilerimizi hala paylaşıyoruz. Gün içerisinde hisse paylaşımını, öneri paylaşımını hala yapmaya devam ediyoruz. Gün içinde tabii hisse bazlı fırsatlar oluşacaktır ama orta vadeli alımlar için ben biraz e, bekleme taraftarıyım.
Evet, az vaktimiz kaldı. Altın konusunda senden yine görüş almak istiyorum her programda olduğu gibi. Sen iki bin doların üzerinde biraz böyle haksız buluyordun ama daha da yükseldi.
Hı
Yani aslında iki bin otuz dokuz dolarda şu anda.
hı hı hı.
Ve benim okuduğum kadarıyla işte piyasalarla Fed'in biraz önce senin söylediğin o ayrışmanın azalıp piyasaların beklentilerin birbirine yakınsaması ve artık işte piyasanın da üç faiz indirimi geleceği fiyatlamaya başlamış olması. Hala haksız mı buluyorsun iki bin doların üzerindeki onsu?
Şöyle geçen yani bu işte son e, bu dördüncü yayınımız galiba altınla ilgili hani ya yüksek olduğunu söyledim ve her yayından sonra çok tesadüf belki de bin dokuz yüz doksanları bir görüyoruz.
Evet. Görüyor, evet.
sekseni görüyor, sekiyor, sekseni görüyor, sekiyor ve sekseni ne zaman görse biz kendi aramızda da işte e, bizim stratejideki arkadaşlarla şunu konuşuyoruz. Ya buradan bir alış düşünebiliriz şeklinde ve bu görüşte belirtiyoruz. Yani şu an kısa vadeli şoklarda böyle bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz doksan alım için hala bence çok uygun. E, artık o şoku yaşar mıyız çok zannetmiyorum. Ee, yani çünkü e, Fed piyasa uyumu gerçekleşti. O yüzden e, o görüş artık yavaş yavaş biraz
Katilleri bulup adalete teslim etmek için karşınızdayız. on dokuz yaşındaydı daha.
Bu isim sana bir şey hatırlatıyor mu?
alıcı olmayacağız oralarda. Hı hı. doksanlar seksenler alım için çok uygun. Hı hı. Hatta bin dokuz yüz ellilerin altına bir stop çekip buralardan alış düşünebiliriz şeklinde bir yorumda bulmuştuk. O görüşü hala koruyorum. Ama şimdi buralardan alışta mıyım? Yok. Yani biraz daha iki bin yirmilerden alıştayım. Artık yavaş yavaş alış bandımı yukarı e, taşımayı da düşünüyorum tabii ki.
Evet, bakalım hepsini <laughs> takip edeceğiz. Seninle de konuşmaya devam edeceğiz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Yatırım Finansman Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Yönetmeni Vahap Taştan bizimle beraber de seans notlarını noktalıyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yarın on bir on beşte Fokus'ta yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.